Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Haktan. Bugün beraber Minecraft sunucularında bir oyun oynayacağız işte. Rastgele takılacağız. Hayır'a girelim de. Bu videonun asıl amacı şu. Bildiğiniz gibi neredeyse bir senedir kanala adam akıllı video atmıyorum. Bunun sebebini açıklayacağım. Yani neden? Şimdi ilk olarak zaten kanalı video atınca bir cevap veren kitlenin bu durum pek umrunda olmayacağını biliyorum. Ama kendime video atma gerekçesi buluyorum. Sebep bu. Videonun sebebi bu. Ama atmamamın sebebi hani bir senedir, hani bu sene, geçen sene 8. sınıftaydım ve bildiğiniz gibi 8. sınıfın sonunda LGS isimli bir sınav var. Her ne kadar sevmesek de kendilerini. Her sene yılda 4 kere olan sınavların bosunu yapıp koyuyorlar karşıya. Ortaokulun sonunda. Ve böylece LGS ortaya çıkıyor. O daha bitmiyor. Sonuçta üniversite sınavı var. Bir ton sınav daha var. Öyle ana sınav. İşte 8'e geçtiğimden pek yani kanalla neredeyse hiç ilgilenmedim. Ondan sonra yaz tatilinde de yani hiç çekesim gelmedi video. Ne yalan söyleyeyim. Seneye de hani eğer Discord'da değilseniz haber vereyim, İngilizce odaklı bir kanal açtım. Seneye de onda daha yoğun olacağım çünkü gittiğim lisede bir hazırlık dönemi var. Yani 5 sene lise. O 5 sene lisede bir sene alacağım hazırlık eğitiminin yarısı İngilizce. O yüzden zaten İngilizce bir sunucu açmışken, İngilizce bir kanal açmışken 20 saat İngilizce derslerinde hakkını vermek istiyorum. Haftalık 20 saat İngilizcenin. Ki haftada 20 saat İngilizce, 20 saat de diğer <laughs> dersler var. Bu arada şu anda yani canlı görüntü diyebilirim. Yani cidden parkur yapıyorum şu anda çünkü editlemeye üşeniyorum. Zaten yaptığım editte ne? Ne bileyim, arada bildirim gelirse bildirimi kapatmak falan yani. Benden de çok bir şey beklemeyin edit konusunda. Abi sen geç. Videonun bütün olayı bu galiba yani. Yakında zaten bir ara video çekmeye çalışıyordum o kanal. O kanalı açmadan önce yani videoyu çekeyim, kanalı açayım, videoyu koyayım. Yani bir keresinde videoyu yükledim de ancak sonra çok üşendim. Bu kadar beklemeye. O yüzden sildim videoyu. Ha, oley. Neyse, bunun devamı var mı? Bir dakika. Devamı var, tamam. Neyse abi. İşte carttı curt derken böyle oldu. Şu yukarıda ne var? O zaman bir oyuna girelim mi? Seneye de hazırlığın 20 saat İngilizcesinden faydalanarak öyle yapacağım. Linki de unutmazsam açıklamaya koyarım. Yani unutmayı da ben kendimden beklemiyor değilim ama unutmamam durumunda açıklamada olur. Kanalın linki. Düştüm be. Niye burada koşuyorum? Bu kadar da düşünmez be abi. Neyse. İşte dediğim gibi.
Öyle sona kalınca öyle yapılabilir. İşte öyle. Ha, bu arada yani bilmeyen varsa okullar ayın 12'sinde açılıyor. Yani ufak bir detay. Ha, bu arada hatırlamışken bu videoyu 30 Ağustos günü çekiyorum. Hepinizin Zafer Bayramı kutlu olsun. Ben size ufak bir detay vereyim 30 Ağustos'la ilgili. 30 Ağustos Zafer Bayramı ancak 30 Ağustos'tan sonrasında Kurtuluş Savaşları aslında resmen devam ediyormuş. Hani Yunanların yeneceği artık kesin olarak görülmüş. Yenileceği. Yani Türk tarafının savaşı kazanacağı o kadar kesinmiş ki. Demişler ki tamam tamam kazandık işte uğraşmayın. Şöyle özel sunucu açam. Parkurunu yapmak için. Parkur var değil mi bu oyunda? Parkur vardı değil mi burada? Parkur yoktu. Çünkü parkur göremiyorum. Demek ki parkur yok. Dur biraz daha bakalım bir dur. Gördüğünüz gibi yaşıyorum ben yani. Burada var mı yani? Bu kadar ucuz halletmişler mi? İşte gördüğünüz gibi yaşıyorum, ölmedim. Ne kadar öldüğümü düşünen pek olmasa da ölmedim. Yıkılmadım, ayaktayım. Dur burada lag olmuş tam.
Yani bu video bayağı sıkıcı oldu ama. O zaman hazır. Neydi onun adı? Bir dakika ben bir ama ben dünyaya geç. Ben dünya derken survival yapacaktım ama sonra bu videonun kalanı da böyle bir şey olsun işte. Neyse. İşte yani gördüğünüz gibi. Ve bu arada yani İngilizce kanalı bu oyunun bu kanalında aksine yani konuşma bazlı bir kanal olacak. Yani şimdi buraya kadar geldim ama bu videonun içeriğiyle örtüşmeyecek. Ben videoyu burada kapatıyorum. Backrooms kısmını bir sonraki videoda görürsünüz.